Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kim darda kalan bir borçluya zaman tanırsa yahut alacağının tamamını veya bir kısmını borçluya bağışlarsa Allah onu başka hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde kendi arşının gölgesinde, himayesinde gölgelendirecektir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yavrum, öğüt dinle. Kurtuluş istiyorsan dilini tut. Çok konuşanların göğüsleri içinde kalpleri hastadır. Temiz kalpli insanların özellikleri içine doğan olur. Aklından geçirdiği kişiyi arar. Zor durumda mutlaka ilahi yardım alır. Zor durumda olanlara mutlaka yardım eder. Hassas ruhu çabuk incelenebilir. Niyet ettiği şeyi hayata hızla geçirir. Hakkını yiyenler başına bir şey gelir. Küçük şeylerle mutlu olur. Ayağı uğurludur, şans getirir. Çocuklar ve hayvanlar onu çok sever. Ebu Musa el-Aş'ari radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet ediyor. Kur'an okuyan mümin turunçgiller gibidir. Kokusu hoş, tadı güzeldir. Kur'an okumayan mümin hurma gibidir. Kokusu hoştur ama tadı güzeldir. Kur'an okuyan münafık fesleğen gibidir. Kokusu hoş fakat tadı acıdır. Kur'an okumayan münafık Ebu Cehil karpuzu gibidir. Kokusu yoktur, tadı da acıdır. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Türkiye bir gemidir. Bu geminin batmasını çok isteyenler vardır. Ama bu gemi batar da hepimiz boğuluruz. Tek bir Allah'ın kulu kurtulmayacak. Çünkü okyanusun ortasında kalmışsınız. Ne sığınacak bir liman var, ne de sizi sahile yetiştirecek başka bir gemi var. Dünyayı ve ondaki mahlukatı manayı harfiyle sev, manayı ismiyle sevme. Ne kadar güzel yapılmış de, ne kadar güzeldir deme. Ve kalbin batınına başka muhabbetlerin girmesine meydan verme. Çünkü batını kalp ayne-i samettir ve ona mahsustur. Mahmud Efendi Hazretleri'nin kıymetli vekillerinden Sakarya Halifesi İhsan hocamızın ölüm yıl dönümü. Allah mekanını cennet eylesin. Bizleri de şefaatine nail eylesin inşallah. Namaz kılmayı terk edene söylenmiş en sert söz. Rabbinden ne kötülük gördün ki onun huzuruna çıkmaktan hoşlanmıyorsun. 24 saate namazı sığdırmaz isen Allah seni cennetine sığdırır mı? Kalbim çok temiz benim diyorsun. Kalbi temiz olmanda farzdır. Cezallahu anna seyyidina Muhammedin ma huve ehluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adeda ma fi ilmillahi salaten daimeten bi devam mülkillah. Asıl musibet ve muzır musibet dine gelen musibettir.
Bulunmaz Mevla'nın rahmet denizi, silinmez dünyadan bu aşkın izi. Nemrutlar, ateşler yaksalar bizi, savrulsa külümüz Mevla'ya gider. Subhaneke Allahümme ve bihamdik, Allahümme afirli, inneke entet tevvabur rahim. Bu Peygamber Efendimizin dualarından bir tanesidir. Herhangi bir mecliste illa malayani konuşmuşuzdur. O meclisten ayrılırken bu duayı okursak Allah-u Zülcelal o konuşmaları ne yapıyor? Affediyor. Allah her gönülden her an konuşur insanda. Ama aklı başındayken değil, gönlü başındayken fark eder insan bunu. Kulum hani yok, yoksun ya yanımda, ziyan oluyor güzelliğin. Bize düşen sana geliyorum ya Rabbi demektir. Evet unuttuk, gaflete düştük, anlamadık. Başka taraflara döndük, başka taraflara gittik. Başka taraflara gittik, başka şeyleri sevdik ama sana döndüm ya Rabbi, davetine icabet ettim. Allah'ın güzelliği karşısında, ikramı karşısında, sevmesi karşısında insanın dilinin tutulması gerekir. Rabbini düşününce, tevekkül edince aklının başından gitmesi gerekir. Eğer böyle olmuyorsa bu durumda bizim kendi imanımızı kontrol etmemiz lazım. Bu nasıl imandır? Bu nasıl sevmektir? Bu nasıl anmaktır? Bu Rabbimizi nasıl tanımaktır? Allah insanı birine muhtaç olarak yaratmış. Birbiri üzerinden ebedi hayatı kazanmalarını murad etmiştir. Birbirlerinin yardımcıları, birbirlerinin nasiri olarak yaratmış ve bunu böyle murat etmiştir. Bir günah işliyorsan, bir yanlış yapıyorsan, Ya Rabbi tövbe ediyorum diyorsun. Biliyorsun ki mağfiret etmedi, bellidir zaten. Sen bunu kendi gönlünden biliyorsun. Olmadı yani. Senin istiğfarın istiğfar olmadı çünkü. Bir daha söylersin, bir daha söylersin, bir daha söylersin. Bir de bakarsın boynunu bükmüşsün, bir de gözyaşı dökmüşsün. Allah senin gönlüne öyle bir şiddetli tecelli ediyor ki, kulum mağfiret ettim, bana döndün. Senin cennetin, cehennemin insandır. O senin düşmanın değildir. Senin bir tek düşmanın vardır, İblis ve şeytandır. Eğer biri şeytanın eline düşmüşse o rahmete muhtaçtır. O insanı kurtarmak lazım. Düşenin dostu olmaz der birileri. Sanki ayakta olanın çokmuş gibi. Eğer karımın yanında yabancı bir erkek görürsem onu kılıncımın geniş yüzüyle değil, keskin tarafıyla vurur öldürürüm dedi. Onun bu sözü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaştığında sizler Saad'ın kıskançlığına taaccüp mü ediyorsunuz? Allah'a yemin ederim ki ben Saad'dan daha kıskancım. Allah Celle Celaluhu da benden daha kıskançtır. Allah Celle Celaluhu bu kıskançlığı sebebiyle açık ve gizli bütün fuhşiyatı yasaklamıştır. Ahmet bin Hanbel, Hadis No 18351.
Aza kanaat et, yeter ki helal olsun. Nefsini buna alıştır. Eğer ilahi takdirde senin için daha fazlası varsa ve gelirse o da senindir. Aza kanaat ettiğin takdirde nefsin helak olmaz. Kısmetinde bulunan bir nimet de mutlaka sana gelir. Başkasına asla gitmez. Sen kendin kör isen bir başkasının elinden tutup bir yere nasıl götürebilirsin? Gözleri görmeyen birisinin bir başkasının elinden tutup bir yere götürmesi mümkün olmadığı gibi, kendi nefsini ıslah etmemiş birisinin de başkalarını irşad edip Allah'a götürmesi mümkün değildir. İşte bu zamanda, bu asırda mürşitlik taslayanların bazısı kendisi kurtulmamış ama insanları ne yapıyorlar? Allah'a götürmeye çalışıyorlar. İlk önce kendileri kurtulacak, ondan sonra insanları kurtarması için ne yapacaklar? Çabalayacaklar. Gazabını yenmedikçe takva sahibi olamazsın. Bir gece teheccüd namazına kalktım. Çok şiddetli bir soğuk vardı. O kadar üşüdüm ki soğuğun acısından ağladım. Ve oturduğum yerde kendimden geçtim. O haldeyken bana diğer insanları uyuttuk, seni kaldırdık. Onun için mi ağlıyorsun denildi. O geceden sonra teheccüd namazını hiç terk etmeden kıldım. Teheccüd namazı seven ile sevgili arasında nedir? Bir şifredir. Allah sevdiğini ne yapar? Geceliğin kaldırır, kendine münacat ettirir. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَقُلُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ اَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا. Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlardan önder eyle. Allahümme mağfir ümmeti Muhammed. Allahümme merhem ümmeti Muhammed. Kur'an-ı Hakim'de emir ve talep maksadıyla haber ve emre cümlesine örnek, Allah müminlere karşı kafirlere asla yol vermeyecektir. Nisa suresi ayet 141. Bu ifade her ne kadar görünüşte haber verme ifadesi olsa da burada maksat müminlere kafirlerin kendi üzerlerinde hiçbir şekilde hakimiyet kurmalarına izin vermemeleri emredilmektedir. Bakara suresi 233. ayette olduğu gibi anneler çocuklarını emzirirler. Ayette maksat annelerin çocuklarını emzirdiklerini haber vermek değil, çocuklarını emzirmeyi talep etmektir. Alimleri dar ağacına asan cumhurbaşkanlarından, alimleri omuzlarına taşıyan cumhurbaşkanlarına sözün fazlası ahmağa söylenir. Bir kadın evinden süslenip çıkıp evine dönene kadar kaç erkeğin şehvetini tahrik etmişse o kadar erkek de zina yapmış gibidir. Tirmizi 111. Maalesef çoğu Müslüman kardeşlerimiz Budistler gibi ne yapıyorlar? Dua ediyorlar farkında olmadan. Müslüman ne yapar? Dua ederken ellerini açar. Peygamber Efendimiz ellerini açardı.
99 depremi deprem değildi. Alttan yumruk geldi. Akıllı olun, kendinize gelin dendi. Yıllar geçti, gene çok şımardık cemaat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi külli dain ve dain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira. İlahi salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin Mustafa ve ala cemil enbiyai vel murselin ve ala ali külli ve sahbi küllin ecmain amin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'a sığınmaktan daha iyi bir kale yoktur. O kaleyi kendine yurt edinin. Allah'ım sen bizi dünyada dalıp da ahiretini unutanlardan eyleme. Günaha dalıp da tövbeyi unutanlardan eyleme. Amin velhamdülillahi.